Zile her zamanki gibi 3 kere bastım, durdum, durdum. Kapı açılmayınca merak ettim. Bak yine unutmuşum. Evde yoksun sen annem dedim kendi kendime. Annem şimdiye kadar çoktan açmıştı kapıyı. Ama biliyor musun annem? Şimdiden belli yokluğun annem. Sen kapıyı açınca burnuma güller kokardı. Bakışında merhamet vardı. Bir tebessümün bana gülleri anımsatırdı. Kuzum deyişin aklımdan hiç gitmezdi. Sadece bana değil ki sen her şeye kuzum derdin annem. Ve hep kuzularım derdin. Gülleri sen çok severdin. Bize de sevin derdin. Güller Resul sevgisini artırın derdin. Biz de senin sayende gülleri çok sevdik annem. Biliyor musun annem? Gittin ya, bu hasretlik beni yakıyor. Annem, gittin ya, bu gurbetlik beni yakıyor. Artık gelsen, bak gömleklerim ütüsüz, giyme derdin ya ütüsüz. Ama bu gidişle giyeceğim herhalde. Olsun, sen gel de ben gömlekleri giyerim ütüsüz. Elimi nereye atsam sen aklıma geliyorsun. Şimdiden belli yokluğun annem. Sanki evde gibi hissediyorum. Odada oturduğumda çoğu kez senin çağırmanı bekliyorum. Hadi Salih Sinan sofraya diye gülerek çağırırdın ya. Gelmek istemesem de gülüşüne kıyamazdım annem. Hemen gelirdim. Mis gibi kokarlardı yemekler. Çok, çok doldururdun yemekleri. Ben de ilk yiyor gibi yerdim. Sen gel de ben hiç yemek yemeyeyim annem. Şimdiden belli yokluğun annem. Seni soranlara kaçamak cevap veriyorum. Konuyu her defasında değiştiriyorum. Artık dayanamıyorum. Ve çok, çok özledim ben seni annem. Çok özledim annem. Bir sabah erken gelir beni uyandırırsın diye akşamları kapıyı kilitlemiyorum. Babam belli etmiyor ama çok üzülüyor. En çok da o etkilendi annem. Yokluğunla yapamıyor. Hep üzüntülü, hep düşünceli. Gizli gizli bir köşede ağlarken görüyorum. Ağlamak değil onunkisi. Sızlanmak gibi can çekişiyor. Anlayacağın annem, sensiz olmuyor. Sensizlik iyi gelmiyor bize annem. Artık gelsen, artık gelsen annem, gelsen.